Ekranların en aydınlık platformu For Life T V'de Tunca ile B Yüzü bu hafta gene çok özel konuklarıyla yayında ve bu akşam böyle bangır bangır, gümbür gümbür Kırklareli'den Türkiye'ye yayılmış bir rock grubunu İstasyon otuz dokuzu e, konuk edeceğiz. Hoş geldiniz. Çok mutlu oldum geldiğinize e, ve buradan da konsere gideceksiniz.
Evet.
Sahneniz olacak. Ve bu araya e, benim programımı da yerleştirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bizim programın da uğru olur sizin için. Ben sizi tanıyorum ama e, ben istiyorum ki e, sizi yeni tanıyanlar için bir grup kendini şöyle bir tanıtsın.
Ee, öncelikle merhabalar. Ben Enes Beyruha. Ee, grubun davulcusuyum. Yaklaşık on yıldır e, birlikte yol alıyoruz. Daha da almaya devam edeceğiz.
Yolculuklardayız.
Evet.
Evet. Ben Gökhan Dönmezer ve grubun solistiyim. İstasyon otuz dokuzda iki bin beşten beri kurucusu olarak devam ediyoruz.
Ben Fatih Bara. Gökhan'ın dediği gibi iki bin beşten beri beraberiz. E, grupta da solo gitar görevim var.
Ben Arda Doğruöz. E, grubu en başından beri takip ediyorum ama son üç yıldır beraberiz. E, son üç yıldır ben dahil oldum. Bas gitar çalıyorum ben de grupta.
E, ben de Tunca Tutkun, program sunucusuyum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diyorum. İstanbul'dan katılıyorum. Buraya da zaten istasyondan geldik. İstasyon otuz dörtten İstasyon otuz dokuzu alıp e, böyle raylı sistemle gelmek suretiyle şu anda burada karşınızdayız.
Aynen.
Ama ben şunu sormak istiyorum. İstasyon otuz dokuz istasyonu ne zaman kurulmaya başladı? İstasyon bir Kırklareli'ydi ve bu tren ne zaman hareket etti? Nasıl hareket etti?
İşte az önce de dediğim gibi iki bin beşte kurduk grubumuzu. Ee, aynı mahallede büyü-, büyüdük Fatih'le zaten.
Aynı mahallenin çocukları.
Aynen. Ee, başta Bora ve İbrahim arkadaşımız da vardı. Ee, daha sonra eleman değişiklikleri oldu. Ee, Enes dahil oldu. Ee, daha sonra da Arda üç yıldır beraberiz.
Ee, peki istasyonun rayları döşenirken kulağınızda kimlerin sesi vardı? O background'da çalan ses.
Yani şimdi tek tek, e, şey yapmak gerekirse ben Anadolu rock tarzında işte Haluk Levent, Murat Kekilli, Kıraç, Murat Göğebakan onlarla kavruldum.
Hı hı. Hı hı.
İlk müzik hayatıma Ferdi Tayfur'la başladım. Ee, yakın zamanda da kendisini kaybettik. Buradan da bir kez daha Allah rahmet eylesin diyoruz.
Baya baya farklı yelpaze. Gerçi arabeskin de böyle bir rock tarzı var değil mi?
Öyle. Tabii zaten onlar paralel. Ee, yani, e, ikisi de çıkış noktası isyandır. Aynı şeye hizmet ediyorlar. Sadece enstrümanlar farklı.
Peki nasıl başladı grubun hikayesi? Artık tamamız, piyasaya salalım şarkılarımızı dediğiniz nokta ne oldu?
Yani işte, e, aslında üretken bir grubuz. Baştan beri, değil mi hocam? iki bin beşten beri benim, e, söz ve müziğini yazdım.
Evet, iki bin beşten beri.
Beraber de müziklerini yaptığımız şarkılara yoğunlaştık. İşte bunlarla en çok sevilenler Beni Böyle Görme, Yolculuklar, Unuturum.
Hı hı.
Hatta yarışmalara katıldık.
Hı hı.
Bunlarla derecelerimiz var, birinciliklerimiz var.
Kime dinletirsiniz şarkılarınızı ilk?
Ee,
Yani bu e, bir hani sanatçılar böyle şarkılarını ilk yaptıklarında böyle bir kulaklarına güvendikleri insanlar olur. Sizin için kimler?
Bizim aslında ilk dinleyenlerimiz genellikle polis sarılıyordu. Biz çünkü lise arkalarında, sağda solda elimizde klasik gitarlarla bir şey yapmaya çalışırken sürekli o anonsla irkiliyorduk.
evet.
<laughs> Koşa koşa geliyorlardı. Ne yapıyorsunuz siz burada gibilerinden.
Bir spot yüzümüzde patladı.
Aynen bir spot yüzümüze. Abi gitar çalıyoruz, bir şey yapmıyoruz, daha on yedi yaşındayız falan gibi. Ee, orada bir çalın bir dinleyelim diyorlardı. Ben onu hatırlıyorum. Gökhan da hatırlar. Biz böyle korka korka bir şey, aferin devam edin ama gürültü yapmayın diye. Onlar yoluna biz yolumuza, notalarımıza devam ediyorduk yani.
E, Şahane. Aslında her e, rock grubunda böyle bir başlangıç noktası, ilginç bir başlangıç noktası oluyor galiba.
Ya bu başlangıç noktadan bir tanesi aslında. Tabii bizim yakın çevremiz çok da destek oldu. Biz yaklaşık kırklı yaşlardayız Gökhan'la. <clears throat> Bizim jenerasyonumuzu düşündüğümüzde onların bize desteği çok dramatikti, iyiydi yani. Onlar bize hep destek oldular. Ee, yakın çevremizden o zamanlar çok destek gördüğümüz için de böyle daha cesaretli işler yapmaya çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Onlara, e, oradan bir güç bulduk. O noktada da e, free, rahat bir başlangıç oldu. Keyif alarak başladık ve şu anda da öyle devam ediyoruz aslında.
Sertaç'ın ismini vurgulamak istiyorum. İlk dinleyenlerden biri Sertaç'tı, değil mi?
Hmm, evet. Evet evet ya çok
E, provaları çok severdi, gelirdi Sertaç.
aynen provalarımızda falan bizim böyle seyircilerimiz olurdu, arkadaşlarımız.
Kendi arkadaşı
Ha, onu soracaktım. Yani böyle hani bazen hani geniş kitlelere hitap ediyorsunuz ama bazıları bir ya da bir iki kişi daha böyle öne çıkar.
İnanılmaz heyecanlı.
Hani fandan öte olur filan böyle hani kemik.
Edebiyat okuyan Sertaç Şahin diye bir arkadaşımız vardı. Kendisi hatta Derdim Derman'ın sözlerini de onun okuduğu dizelerden etkilenerek ben yazdım. Karacaoğlan'ın Derdime Derman Arardım, meğerse derdim dermanımmış, Yunus Emre falan. Onlardan hep böyle yaram yarimdir, yarim yaramdır diye e, dizeler söylerdi.
Hmm.
Ben de bunlardan esinlenip Derdim Dermanımdır diye bir beste yapmıştım. Onu da Enes'le beraber düzenledik. Çok güzel oldu.
Valla tam da onu soracaktım. Şarkı yazarken ilhamlarınız nelerdir? Şarkı yazarlığı hep içinde olan bir şey miydi? Yoksa ufak ufak denemeler mi yapıyordun ya da birden mi keşfettin içindeki o cevheri?
Ben sürekli yaşadığım şeyleri yazdım. Yani platonik aşklarım oldu, onları yazdım. Ee, ondan sonra toplumsal olaylara dair şarkılar yazmışlığım var. E, bazen okuduğum bir kitaptan, bir filmden esinlenip, piyanistten çok esinlenerek yazdım.
Hı hı.
Orada geçen bilmecelerden Bilmece diye bir şarkı yazdım mesela. Hayat Güzeldir filminden etkilenerek. Bu tarzı belli olmuyor yani. Bazen bir film, bazen bir kitap.
İlk, ilk şarkın hangisiydi? İlk yazdığın şarkı.
İlk şarkım Yolculuklardı. Orada da beni e, Tekirdağ'daki ev arkadaşlarım çok destekledi sağ olsunlar.
Hmm.
Kulakları çınlasın. Gitar aldım, çalmaya çalışıyorum. Soruyorlar e, ne çalıyorsun, ne çalıyorsun? Ya ben kendi bestelerimi yapıyorum dedim.
Hı hı.
İşte hatta grup kuracağım, binlerce kişiye konserler vereceğim dedim. Hadi ya sen önce gitar çalmayı öğren falan diyorlardı bana sürekli. Tın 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 parmak egzersizleri yapıyoruz.
Ondan sonra öyle başladı hikaye.
Bir iki bin sekiz iki bin dokuz gibi bir çıkmış yolculuklar, e, bildiğim kadarıyla.
O demo bir albüm yaptık. O askere gitmeden önce
Hı hı.
Ha, evet.
Fatih ile aynı zamanda biz askere gittik. iki bin sekizde Aralık ayında.
Yani aslında bayağı eski bir grup.
Aynen.
Bu yirmi seneyi bulan bir grup.
iki bin beş diyoruz aynen.
iki bin beş tam yirminci
Tam aslında yirminci yılımızdayız.
Tam yirminci yılımız.
yıl.
iki bin beş ve iki bin yirmi beşteyiz.
yirminci yılımızda size konuk oluyoruz, evet.
Evet.
E, yani yirminci sanat yılında bizleri tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oldu.
Bir senfoni konseri düşünüyoruz diyorum şu an. <laughs>
Tribüt albüm düşünüyor musunuz? Ki-, kimler söylesin şarkılarınızı?
Ya o çok.
Daha biraz ben söyleyeceğim.
Hep sen konuştun. Biraz da diğer grup üyelerine söz vermek istiyorum.
Tabii.
Grupta görev dağılımı nasıldır? Böyle bir mesela fikir ayrılığına düştüğünüzde nasıl çözersiniz bu mevzuyu? Çünkü gruplarda hep öyledir yani bir yandan çok yoğun fikir çatışmaları olur, şu şarkı olsun ya da şu şarkının şurası şöyle olsun filan diye. O anlaşmazlıkları ya da grup içindeki sinerjiyi nasıl tanımlarsınız?
Bizde öyle bir şey yok. Ben ne dersem o oluyor. <laughs>
Demokratik ortam diyorsun.
Aslında ortak yolu bir şekilde buluyoruz.
Aynen.
Herkes benim gibi düşündüğü sürece herkes istediğini düşünebilir <laughs> deyip.
Ya şimdi Arda gerçekten güzel fikirleri oluyor. E, müzikal anlamda da e, kendisinin müzik dükkanı falan var. Yani o bizden tabii kulak olarak, olgunluk olarak babası müzik öğretmeni, Reha hocamız.
Hı hı.
Yani e, birçok şeyde tabii Arda'ya düzenlemelerde danışıyoruz. Burasını böyle mi yapalım, şurasını böyle mi yapalım.
Hı hı.
Bir de bas gitar altyapı enstrümanı olduğu için önemli bir e, konu bence.
Hı hı.
Evet.
O yüzden şey yapıyoruz. Zaten oturmuş bizim Fatih ile belli bir tarzımız.
Yani yirmi yıllık bir tarzımız var Gökhan'la.
Aynen.
Yani o, o önemli ya. Yani çünkü gruplarda e, ya bir sürü bir sürü grup kuruluyor filan.
Yine ben konuştum. Arda biraz <laughs> biraz konuşsa.
Böyle hani he- herkes iyi niyetlerle kuruluyor ama e, bir, bir yerden sonra artık gruplar içerisinde hani şeyler başlıyor gibi gözlemliyorum. Hani ego çatışmaları, daha öne çıkma. Anladığım kadarıyla sizde böyle bir şey yok. Çünkü herkes görev bilincine sahip ve herkes gruba bir şey katkı. Yani grupta ben öne çıkayım değil de grubu hep beraber yukarı çıkartalım kafasında.
Tabii tabii. Derdim Dermanımdır da Enes'in mesela çok katkısı var. Biraz önce de söyledim.
Ya ilk demo albümlerinden ziyade biz şarkıya sadece altı ay uğraştık. Hatta ona hani boyutlar arası şarkı değiştirme projesi de böyle uzun isimli şey yapmıştık.
Hı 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 hı.
Ya aslında bizde şöyle bir şey oluyor. Ya bu benim için geçerli. Ben hiçbir zaman ünlü olmak için müzik yapmadım. Sadece biraz daha geç uyanabilmek için müzik yaptığım için hani şimdi benim katkım şöyle oluyor. Ben deneysel bir adamım. Yani kuraldan ziyade ya bir şey deneyim kafasındayım. Eğer uyuyorsa ki şarkıyı Derdim Dermanımdır çaldığımızda şarkı fade out bitiyordu.
Hı hı.
Biz onu finalini bir türlü tam oturtamıyorduk. Metal müzikleri çok sevdiğim için dedim ki böyle bir şey olabilir mi? Duygusal şarkının finali biz metal cover bitişiyle yapıyoruz aslında.
Hı hı hı.
Çok deneysel bir şey. Böyle böyle şeylerimiz oluyor. Fikir alışverişlerimiz oluyor. Eğer uygunsa dört kişi bir ortak noktada buluşup kimsenin hani üstünü ya da bir ego savaşı olmadan bu şöyle bir şey var.
Köklü bir değişiklik yapmıyoruz yani.
Hı
Tabii
Küçük küçük
hı hı hı.
evet.
detaylarla sadece şarkıyı, şarkıları renklendiriyoruz aslında.
Olay bu.
Coverlarda ne yapıyorsunuz peki?
Coverlar nasıl bir yöntem? Çünkü şimdi cover çok bıçak sırtı bir mevzudur ya, hani mutlaka beş cover yapılan şarkıdan dördü çok ciddi eleştirilir ve beğenilmez filan gibi.
Evet.
Bunu aşmak için ne yapıyorsunuz sahnede?
İçimizdeki rockçıyı dışarı çıkarırız. Olay bu yani. <laughs> Kendimizi hiçbir şekilde kısıtlamıyoruz.
Peki geri dönüşleri nasıl oldu bu çalışmalarınızın? Şimdi Kendini Sev E P'sinden de bahsedeceğiz ama yolculukları çıkardınız, sonra araya uzun bir ara girdi, rem-, remake olarak yeniden yaptığınız yolculukları. Nasıl geri dönüşler aldınız? Şimdi ro-, rock camiası bildiğim kadarıyla bir kapalı kutu ve hani içlerine aldıklarını tam koruyorlar, kolluyorlar ama almadıklarını da böyle dışarıda tutuyorlar gibi bir izlenim var. Siz böyle bir destek ya da kabullenme açısından hem seyirci anlamında soruyorum bunu, hem rock camiası anlamında kendinizi nerede görüyorsunuz? Çünkü bayağı da uzun bir şeysiniz var çünkü.
Bir tekel var tabii. Oraya girmeye çalışıyoruz.
Ya tabii tabii. Özellikle coverlar noktası, ben kendime bile bunu soruyorum. İlk bir şarkıyı ilk nerede dinliyorsam ve nerede benimsediysem onun üzerinden yürümeyi seviyorum mesela. Bunun üzerine yapılan bazı değişiklikler ilk etapta tabii ki bende de dirençle karşı, karşılanıyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Ya sanki burası olmamış gibi, ama biraz daha şarkıya şans verdiğinizde, kendinize de biraz, e, şans verdiğinizde ve zaman verdiğinizde bazı adaptasyonlar gelişiyor.
Hı hı.
Ardından kendi emeğinizi koyduğunuzda, biz kendi yaptığımız şarkılar için söyleyelim, lezzetini almaya başlıyorsunuz. <clears throat> İlk önce tabii başlangıçta bunun organizasyonu oldukça zor. Bu çalışmayı düzenlemek, orijinalinden
Evet.
Ne zaman?
kopmadan, inanılmaz, orijinalden kopmadan.
Evet, yani evet. Yani ruhunu koruyarak ama İstasyon otuz dokuzun da imzasını atarak.
Evet, orada bizim de bir rengimiz olması gerekiyor şarkıda ama orijinalin bir türlü bozmamamız gerekiyor.
Evet. Yoksa karaoke'den bir fark olmaz yani.
Aynen biz.
Sentez yapıyoruz diyebiliriz ya. Yani dinlediğimiz büyüklerimizden oradan beğendiğimiz şeyleri alıp kendi yorumumuzla Arda'nın dediği
Evet. Ya
Hı hı.
gibi küçük küçük katıp sentezlerle ortaya çıkıyor.
bizim dinlediğimiz tarzlar da zaman zaman farklılaştığı için işte ortaya bir mozaik, e, konulabiliyor ama tabii bunu harmanlamak hakikaten çok güç.
Hı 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 hı.
Enes'in de dediği gibi altı ay sürebiliyor. Elimizden geleni, e, dilimizden geleni, artık yeteneğimiz neyse, nereye kadarsa onu ortaya koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Zor bir süreç ama birbirimize az önce dediğiniz gibi herhangi bir ego savaşında olmadığımız için e, oldukça da mutlu sonuçlar alıyoruz.
Evet. Seyirci açısından mutlu sonuçlar alıyorsunuz. Peki rock camiası açısından hani sizi arayıp da çok iyisiniz ya da bunun gibi şeyler, geri dönüşleri alıyor musunuz?
Tabii eleştirildiğimiz ta-, taraflar da oluyor tabii ki.
Onu da sorayım.
Ee, onun dışında
Meyve veren ağaç taşlanır.
Şunu da sorayım hemen unutmadan.
Aynen.
iki bin beşten bu zamana kadar bir sürü rock grubu var. Yani baktığımızda. E, kimisi başarılı, kimisi daha underrated kalıyor.
Evet.
Sizin farkınız ne sizce?
E, benzeri gruplar arasından sıyrılıp da İstasyon otuz dokuzun farkı budur diyebileceğiniz.
Biz son dönemde farklı bir projeye yöneldik aslında. Arabesk proje e, adı altında bir çalışma sergiledik.
Hı hı.
Sergiliyoruz. Bu akşam da benzer şarkı, o şarkıları çalacağız. E, bu noktada şimdi tabii ki hayatta zor olan şeylerden biri köprü olmak bence.
Hı hı.
İki tane farklı kutbu birleştirmek, arada e, demonte olmak bunlar çok kolay işler değil. Bu noktada kabul görmek de aslında çok kolay değil. Çünkü rock müzik piyasası iki binli yıllardan önce farklı bir noktadaydı, e, sound olarak.
Hı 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 hı.
Şu anda daha çabuk tüketilebilen diğer soundlar gibi biraz daha basit geçilebilen yönlere doğru gitmeye başladı. Bu değişiklik gösteriyor. Çok iyi gruplar da var bu arada. Ama çok böyle düz geçişler de görüyoruz. Biz bu noktada bir denge sağlamaya çalışıyoruz kendimize.
En önemli farkımız üretkenliğimiz, bestelerimiz.
Bir de böyle çok türler birbirine ha.
Yani otuzdan fazla beste var.
Hı?
Yavaş yavaş bunları piyasaya yani
Ha, üçer üçer çıkartıyorsunuz.
Evet, evet.
Bir de artık türler çok birbirinin içine geçmiş vaziyette ve artık tek bir türden bahsedilemiyor müzikte de. Ama siz saf rock yapıyorsunuz. Yani hiç böyle oraya buraya katma, katmadan, içine arabesk ve rap bilmem ne bilmem ne katmadan bir türle geldiniz. Şimdi bunu sentezleyeceğiz gibi.
Şimdi bunu evet artık daha hazır hissetmeye başladık kendimizi. Ve işte kolay değil gerçekten. Estetik boyutlar arası bir geçiş yapıyorsunuz aslında. Hani çok farklı bir malzeme var.
Evet.
Bizim üretmek istediğimiz başka bir şey. Hiç kolay olmuyor da o olduğunda da tadından yenmiyor bence.
Evet ben. Peki hiç sosyal medyada Google'lıyor musunuz kendinizi? Kim ne demiş bizim hakkımızda diye ya da
Hepsini yazıyoruz kenara. Kim ne söylediyse <laughs> yarın öbür gün çıkacak ortaya.
aha, buraya yazdık.
<laughs> Zaten artık Google dışında da birçok bizim, e, Instagram hesaplarımızdan da bize ulaşanlar var. Kendi şahsi olarak kullandığımız sosyal medya üzerinden de ulaşanlar var.
Hı hı hı.
Bazı eleştiriler alıyoruz. Genellikle sağ olsun arkadaşlar, e, olumlu yapıcı eleştirilerde bulunuyorlar.
Hı hı.
Bizi de geliştirmek açısından çok güzel işler de çıkardığımızı düşünüyorum bu arada. E, bu noktada ilerleyiş bu.
Siz iki bin yirmi dört yılında Yolculukları remake yaptıktan sonra iki bin yirmi beş yılında da Kendini Sev E P'sini çıkarttınız ve bundan sonraki süreçte de, e, nasıl bir plan izliyorsunuz, izleyeceksiniz? üç şarkı, üç şarkı mı ya da single olarak mı ya da albüm?
Ya bir tüketim çılgınlığı olduğu için üç üç gitmek veya tek tek gitmek daha mantıklı.
Mesela şimdi plak baskılarına da çok artık C D kaset basılmıyor ama plak baskısı çok gidiyor. Mesela, e, plak bastırmak gibi şeyler var mı? Bir de kim, kimden bu bağımsız olarak çıkartıyorsunuz değil mi siz bu şeyleri ya, ya da bir hangi yapım firmasından?
E, biz Utku'yla çalışıyoruz o şey.
Şey, e, aranje aşamasında Utku Çılgın Rekortmen'le çalışıyoruz da şey, e, şirket olarak e, ben G D Prodüksiyon, kendi şirketim üzerinden yayınlıyoruz şarkıları.
Dağıtım? Hı. Hı, hı, onu soracak.
Onun haricinde dediğim gibi yani tüketim çılgınlığı olduğu için üç üç veya tek tek gitmek daha mantıklı geliyor. Yani on şarkıyı kaydetmek için şu dönemde yani yarın ölebiliriz.
Hı hı.
O yüzden <laughs> çabuk çabuk yapıp yayınlamak istiyoruz bir an önce.
Yani hmm,
Müzik rock piyasasına Değişik farklı şarkılar kazandırmak istiyoruz.
Bu dönemde müzik yapanların hem avantajı hem dezavantajı. Avantajı artık şarkılarını sunabilecekleri platformlar daha rahatlaştı. Yani bir yere bağlı kalmadan, ama dezavantajı çok fazla şarkı boca edildiği için onlar arasından sıyrılmak ve kendini ben buradayım demek biraz daha zorlaştı. Siz bu sektörün içine girdiğinizde nasıl zorluklar yaşadınız? Bir de hala siz Kırklareli'ndesiniz bildiğim kadarıyla. Yani İstanbul camiası ayrı bir camia. Kırklareli'ndeki ortam nasıl mesela bu anlamda?
En büyük zorluk o zaten, yani bizim üçümüzün Kırklareli'nde olması, Fatih'in burada olması. Yani prova üretim anlamında da sıkıntı yaşı-, yaşatıyor bize. Arada mesafe olması. Dediğim gibi üretkenliğimize, bestelerimize güveniyoruz. Bizim en önemli silahımız da sahne enerjimiz.
Hı hı.
Yani sahnede o enerjiyi çok iyi karşı tarafa geçirebiliyoruz.
Biraz da e, vatandaş İstasyon otuz dokuzu tanımak istiyorum ben. Neler yaparsınız günlük hayatınızda müzik dışında? Nasıl geçer bir gününüz? Planlarınız neler geleceğe dair?
Benim müzik aletleri dükkanım var. Aynı zamanda bir müzik stüdyom var. Ee, aynı zamanda da bir barın işletmeciliğini yapıyorum. Bunun dışında farklı farklı gruplarla canlı müziklere çıkıyorum. Yani her günüm dolu geçiyor. Hiçbir izin günüm yok. Sadece
Corner Shop diye çok güzel bir grupları var. Beraber.
Nerede?
yine Kırklareli içinde aslında.
Evet, siz...
Enes'le de beraberiz çoğu zaman.
Evet.
Hmm.
Evet, onlar elinizde.
Biz Kırklareli'nin demirbaşlarıyız yani.
Evet. <laughs>
Hani çalmadığımız kimse kalmıyor.
Evet.
Bu
A'dan Z'ye her
Ay, şahane.
bizi yani
tarzda çaldık.
O çok besleyen bir şey. Yani hani sabit bir grubun olup da başka müzik e, ortamlarına da girmek çıkmak bence müzisyenliği besleyen bir şey ve ben çok takdir ediyorum. Bir- Birçok da bu müzik ortamında tanıdığım var ve hem yeni bir kan oluyor hem hep aynı şeyi yapmamaktan dolayı bir yenilenme oluyor, taze kan oluyor filan.
Evet, evet.
Ya zaten cover yaptığımız müzikleri e, ilhamını oradan alıyoruz. Yani bir gün mesela türkü çalarken aklıma benim e, güzel birkaç riff geliyor. Ve o riffleri yarın öbür gün e, başka bir rock sound'un içine sokuyorum.
Hı hı.
E, bunlar bizim hoşumuza gidiyor.
İkimiz bir fidanında yaptıklarım.
Ben mesela aynen. Mesela o onun cover'ında da öyle.
Introda bas gitarla bir
Mesela.
Tiryaki'nde falan da var ya, bazı böyle değişik geçişler yapmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Çok <laughs> Michael Jackson'dan birden Tuval'e böyle birbirine
Michael Jackson'dan <laughs> Tiryakini bir bağlama yaptım.
Tarzdan tarzdan böyle
bağlamak.
Billie, Billie Jean parçasının girişindeki.
arabesk gibi çalıyoruz onu, öyle söylüyorum.
Bir de şey soracağım size. Şimdi rock grubu olduğunuz için bu festivallerin, festivaller mevzusu e, rock gruplarının en çok dilinin yandığı diyeyim ve ya da en çok tekelleşmenin olduğu yerler mi desem ne desem bilemedim ama bir yandan festivaller yasaklanırken olan festivaller de hep böyle belli başlı isimler etrafından dönüyor. Sizin festivallere bakışınız nedir ya da kendinizi nasıl bir yerde konumlandırıyorsunuz o konuda bakış olarak?
O Türkiye'nin birçok alanında olan şey aslında. Herkesin belirli bir, bizim taraftan anlatayım, bir grubu vardır. İnandığı kişilerle ilerlemek isteyebilir ama yeni gruplara da şans verilmesi gerekiyor belki de. Çünkü özellikle projesi farklı olan grupların bence biraz daha ön plana çıkması gerekiyor.
Yani şöyle buradan çıkalım, herhangi bir bara, bir mekana gittiğimizde aşağı yukarı playlist'i hepimiz tahmin edebiliyoruz.
Hı.
Ha, bu noktada artık biraz daha sanki piyasanın açılmaya, biraz daha farklı işler izlemeye ihtiyacı var gibi düşündük biz de. Bu iki bin yirmi dört repertuarımızı da biz aslında ona göre oluşturduk.
Hı hı.
Birkaç, yani bir süredir de yapıyoruz gerçi bunu. Biraz da ısrar ediyoruz. Çünkü gerçekten ben burada on tane şarkı size net bir şekilde sayabilirim. Gittiğimiz herhangi bir rock mekanda çalacak şarkıları hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar çok talep de görebilir gruplar gibi. Ama biz bu noktada biraz farklı iş yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu da bizim aslında dediğiniz noktada bir adım geride kalmamıza sebep olabiliyor. Biz de kendi yaptığımız işleri Instagram adreslerimizden, çeşitli YouTube kanallarımızdan adım adım karşı tarafa attık.
Hı hı. Öyle adım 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 duyurup, yani denize bir taş atarsınız, böyle etrafını daire çize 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 çize.
Tabii tabii. Çok ciddi bir acelemiz de yok açıkçası. Biz yaptığımız işin arkasındayız. Ee, onu da sürdürmek istiyoruz.
Hı hı.
Ee, güzel de proje. Bu arada bizim yaptığımız projeler de artık yavaş yavaş ses getirmeye başladı.
Hı hı.
Sonuçlarını da yakın zamanda alacağımızı düşünüyoruz olumlu yönde.
İnşallah bu programın da
Festivaller
Festivallerde.
uğuru olur sizin için.
İnşallah.
İnşallah. Festivaller konusunda Aziz Gül'e de teşekkür etmek istiyoruz.
Evet.
O da kendisi o dediğiniz e, döngüyü kırmak istiyor ve bizi davet etti sağ olsun. Biz de Trakya Müzik Festivali'nde yer aldık. Ona da buradan teşekkür ederiz.
Haydi bakalım. Ve, e, geldik programın sonuna. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İstasyon otuz dokuz Kırklareli'nden Türkiye'ye yayılan bir rock grubu, sağlam rock yapıyorlar ve, e, yeni E P'leri Kendini Sev'de yeni çıkarttılar. Buradan konsere gideceğiz biz. Tabii ki siz bunu izlediğiniz zamanlarda biz konseri çoktan bitirmiş olacağız ama onlar yeni konserler için yollara, yeni istasyonlara revan olmuş olacaklar. E, neler var heybenizde bundan sonrası için? Klipler, konserler size nereden ulaşabilirler?
İstasyon otuz dokuz diye e, Instagram adresimiz var. Aynı isimde YouTube kanalımız var. Facebook adresimiz. Buralardan e, bizi takip edip e, ulaşabilirler. E, aynı isimde mail adresimiz var. Zaten iletişim numaralarımız da profilde yer alıyor.
Hı.
Ayrıca ben e, programa davetiniz için size ve Koray Bey'e çok teşekkür ederim. Menajerimiz Ozi de sağ olsun bağlantıyı kurdu.
Buradan evet D J Ozzy, e, gerçekten müzik dünyasının en önemli adamlarından bir tanesi. Buradan ona da selamlar olsun. Çok teşekkürler yeniden e, ve nice konserlerde, festivallerde görüşmek üzere. Tunca ile B yüzü bu hafta da gene çok özel konuklarla beraberdi. E, yepyeni ama aslında, e, geçmişi bayağı eski olan İstasyon otuz dokuzu ağırladık ve, e, biraz rock camiasını konuştuk, biraz, e, müzik ortamını konuştuk, biraz konserleri konuştuk. Siz de takip edin. E, Yolculuklar ve Kendini Sev albümleri iki bin yirmi beş yılında da bol bol İstasyon otuz dokuzu dinleyeceğiz. Ekranların en aydınlık platformu For Life T V'den bu haftalık bu kadar. Ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.